Telefon hattında bizi bekleyen diğer konuğumuza dönüyoruz. Ee, WeBookin C E O'su Dorukcan Keskin telefon hattımızda. Dorukcan Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Ali Bey, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Sizi biraz beklettik. Kusura bakmayın. Ee, Altan Bey tabii meseleyi çok boyutlu ele aldığı için kesemedik. Şimdi sizin sektörde, yani konaklama ve e, online booking sektöründe durum nasıl?
Tabii ki.
İç açıcı olmadığını biliyoruz ama bir genel tarif yapmanızı istiyorum. Çözüm yollarını da içine katarak dört dört buçuk dakika vaktimiz var. Buyurunuz.
Tabii ki Ali Bey. Öncelikle e, biz şu an için online uçak bileti dikeyinde hizmet veren bir firmayız. E, otel rezervasyonlarına hazırlanıyorduk. Açıkçası e, biz de krize e, çok ciddi yakalandık. Çünkü dünyadaki turizm sektörü bir anda durdurulmuş durumda. E, ben size uçak bileti dikeyinde isterseniz biraz, daha doğrusu online havayolu sektöründe e, direkt bahsetmek istiyorum.
Tabii.
E, on iki Mart'ta e, Dünya Sağlık Örgütü'nün pandemi ilan etmesiyle birlikte e, dünya havacılık e, ekosisteminde hiç e, görülmemiş fiyatlar e, ve e, sorunlar yaşanmaya başladı. Yaklaşık bizim çalıştığımız sadece altı yüz havayolu firmasının üç yüz bine yakın seferi iptal edildi. E, bu süreçte talep arttı ve arz azaldığı için çok uçuk rakamları hepimiz görmüş olduk. Örnek vereyim, e, Moskova'dan New York'a yüz bin, yüz yirmi bin bandında e, bilet satışı ve e, taşımacılık olduğunu gördük. E, bu bantta havayolu sektörü için gerçekten çok zor günler kapıda. E, bu kadar krizin hızlı büyüyeceğini hiçbir havayolu firması veya bizim gibi hiçbir acenta, gerek klasik gerek online kimse beklemiyordu. E, fakat tabii ki e, yaşananların yanında hükümetlerin de e, taşıyıcı, bayrak taşıyıcı havayolu firmaları için birçok paketi var. Fakat özel sektördeki, yani devletin desteğini almayan havayolu firmalarını e, gerçekten ne yazık ki sorunlu günler bekliyor. E, bu alanda bizim yaptığımız araştırmada öncelikle ben çok kısa olarak şu anki durumdan bahsetmek istiyorum. E, şu an bizim çalıştığımız sadece sekiz yüze yakın havayolunun dört yüz elli bine yakın seferi iptal edildi.
Evet.
E, çok ciddi bir kriz içerisinde sektörümüz gördüğünüz gibi. E, fakat çözümler de var. E, burada havayollarına e, potansiyel çözümleri için ben dört başlık altında e, fikir sunmak ve bilgi aktarmak istiyorum. Öncelikle e, hem yolcu hem de kargo taşımacılığı yapan havayolu firmalarının bu süreçte biraz daha kargoya yöneleceğini e, öngörüyoruz. E, sadece yolcu taşımacılığı yapan havayolu firmalarının dahi e, kargoya doğru yönelmesi gerektiğini görüyoruz. Geçtiğimiz beş senenin en büyük trendi e, low cost e, sektörüydü havacılık, havacılıkta.
Evet.
E, fakat önümüzdeki on senenin de gerçekten e, hiç azalmayan trend olarak devam edecek. Havayolları mecburen low cost'a doğru yönelecekler. E, aynı zamanda havayollarının yetişmiş iş gücünü kaybetmemesi için de çok ciddi önlemler alması gerekiyor. Şu an globalde ve Türkiye'de birçok havayolunun çalışanlarını işten çıkarmaya hazırlandığını ne yazık ki biliyoruz. Fakat bunun yerine birkaç aylık ücretsiz izinler veya aralarla bu kadar zaman boyunca yetiştirilmiş e, iş gücünün kaybedilmemesi gerekiyor.
Evet.
Ve e, aynı zamanda bizim gibi şirketler için de bu e, kriz aslında bir fırsat doğurdu. E, şöyle ki e, artık havayolları satışlarında, aynı zamanda otellerde satışlarında online kanallara yönelmek zorundalar. E, burada biz de havacılık ve otelcilik sektörüne getirdiğimiz yenilikçi teknolojik çözümlerle birlikte çok ciddi son iki haftadır bir yatırım görüşmesi trafiği içerisindeyiz. Havayolları ve oteller için bizim en önemli gördüğümüz e, çözümse hepsinin şu an teknoloji startuplarına çok ciddi yatırım planlamaları.
Peki. Peki. Dorukcan Bey, çok teşekkürler. Ee, gayet net biçimde anlattınız, ortaya koydunuz sorunu. Böylece otuz dakikanın sonuna geldik. Akşam on dokuzda birazdan da iş dünyasıyla karşınızda.